Bu videoda yeni ChatGPT uygulamasını bilgisayara nasıl kuracağınızı size adım adım anlatacağım. Videoyu atlamadan takip ederseniz on dakika sonra hem Windows'ta hem macOS işletim sisteminde tam fonksiyonel çalışan bir ChatGPT uygulamasına sahip olacaksınız. ChatGPT'nin ilk resmi uygulaması macOS işletim sistemine çıktığı için ilk önce macOS kurulum adımlarını göstereceğim ama Windows kullanıcıları bu kısmı sakın atlamasın çünkü bu aşamadaki adımların aynısını Windows için de yapmamız gerekecek. Biliyorsunuz geçen hafta ChatGPT'nin ekranımı izlemesine izin verip tişört tasarlarken yardım etmesini istemiştim. Tamamdır, sağ ol. O zaman e, bir tane Bach görseli bulmam lazım. Bunu nereden bulabilirim?
Çok kolay. Sol taraftaki bileşenler sekmesini görüyor musun? Oraya tıkla. Sonra arama kısmına bak, yazıp aratabilirsin.
Videoya yüzlerce yorum geldi. Ayrıca Webtekno'nun maalesef kaynak vermeden yaptığı haber bir buçuk milyon görüntülenme alınca merakınızı gidermek için ChatGPT'nin nasıl kurulacağını göstermek istedim. Lafı uzatmadan kuruluma geçelim. ChatGPT'yi bilgisayarınıza kurmak için öncelikle ChatGPT'nin kurulum dosyasını kumbara nokta com nokta tr'den indirin. İndirme bağlantısını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ayrıca chatgpt nokta com'a girdikten sonra sağ üstteki profil resminize tıklayıp burada Download the macOS App seçeneğini görürseniz buradan da indirebilirsiniz. Bu herkese açık olmadığı için ben kumbara nokta com nokta tr'ye herkesin indirebileceği bir indirme linki de bıraktım. İndirdiğiniz kurulum dosyasına çift tıklayıp ChatGPT uygulamasını Applications veya uygulamalar klasörüne sürükleyin. Normalde bir uygulamayı Mac'e kurmak bu kadar basit ama ChatGPT uygulamasında ekstra birkaç işlem yapmamız gerekiyor. Uygulamayı sürükleyip Applications klasörüne bıraktıktan sonra sakın uygulamayı açmayın.
Sakın. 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 Sakın.
Eğer açarsanız bilgisayarınızın karantina listesine takılıp erişim aşamasında problem yaşayabilirsiniz. Bu aşamada terminali açın. Terminal programını uygulamalar klasöründeki Utilities klasöründe veya bu ekranda bulabilirsiniz. Terminali açtıktan sonra ChatGPT'yi karantina listesinden çıkartmak için şu kod satırını yazmanız gerekiyor. Sudo boşluk xattr boşluk tire d boşluk com nokta apple nokta quarantine yazıp bir boşluk daha bırakın. Sonra uygulamalar klasöründeki ChatGPT uygulamasını terminal ekranına sürükleyin. Böylece uygulamanın konumunu kopyalayıp yapıştırmış olacaksınız. Enter'a basmadan önce terminal ekranındaki kod böyle gözükmeli. Eğer sizde de aynı şekilde gözüküyorsa Enter'a basın. Terminal sizden bilgisayar şifrenizi girmenizi isteyecek. Bu kısımda şifrenizi girerken hiçbir şey yazmıyormuşsunuz gibi gözükse de aslında şifrenizi giriyorsunuz. Şifrenizi girin ve Enter'a basın. İşte bu kadar. Şimdi ChatGPT uygulamasını macOS işletim sisteminize kurmuş oldunuz. Birazdan Windows için nasıl aynı işlemi yapacağınızı göstereceğim ama önce halletmemiz gereken bir aşama daha var. Biliyorum ki bir sürü insan ChatGPT'nin bu yeni masaüstü uygulamasına erişim problemi yaşıyor. Şimdi bunu çözmek için ChatGPT uygulamasına sağ tıklayın ve Open seçeneğine tıklayarak açın. Uygulama açıldıktan sonra hesabınıza giriş yapın. Eğer bu sırada coming soon şeklinde bir hata alıp henüz erişim izniniz olmadığını söylerse uygulamayı kapatın ve yeniden açın.
Hesabınıza tekrar giriş yapın ve uygulamanın beyaz ekranlı giriş aşamasında Command Q'ya basarak uygulamadan çıkış yapın. Uygulamayı tekrar açtığınızda erişim izninizin geldiğini göreceksiniz. Uygulamanın birkaç özelliğine hemen göz atalım ve Windows uygulaması için yapmanız gereken ek adımlara geçelim. Öncelikle ilk görünüşte web versiyonundan çok da farklı gözükmüyor ama aslında birçok fark var. Gözüme çarpan ilk özellik uygulama içinden doğrudan fotoğraflara erişim sağlanabilmesi ve açık olan uygulamalardan ekran görüntüsü alabilmesi. Tabii bunu yapmak için sistem ayarlarından izin vermeniz gerekiyor. Buna ek olarak artık bilgisayarınızın kamerasını da fotoğraf çekmek için kullanabiliyor ChatGPT. Tabii beni en çok etkileyen özellik geçen hafta bana tişört tasarlarken yardımcı olan ve ekranımı sürekli olarak izleyen Vision özelliği oldu. Ben uygulamanın beta sürümünü kullandığım için Vision özelliğine erken erişimim var. Bu beta sürümünü test etmek için bir kayıt formu doldurmuştum zamanında. İsterseniz bu erken erişim formunu siz de doldurabilirsiniz. Bunun için yorumlara ChatGPT erken erişim yazarsanız form aktif olduğunda size de bir link göndereceğim. Vision özelliğini geçen hafta Canva'da tişört tasarlarken uzun uzun kullanmıştım. O videoyu kaçırdıysanız mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi kısaca bu Vision özelliğini tekrar gösterip Windows kurulumuna geçeceğim. ChatGPT'nin ekranınızı izlemesi için önce konuşma moduna girmeniz, sonra da sol alttaki şu ekran ikonuna basmanız gerekiyor. Selam ChatGPT. Ekranda ne görüyorsun şu an?
Ekranda bir sokak sahnesi görüyorum. Bir adam elinde kokoreç yazılı bir tabela tutuyor ve baş parmağıyla tamam işareti yapıyor. Arka planda bir başka kişi oturuyor ve bir dükkanın önünde oturuyor. Sokak oldukça sakin ve gece gibi görünüyor.
Peki bu Kokariç yazısında bir yazım yanlışı var mı Türkçe'de?
Evet, bir yazım yanlışı var. Kokoreç yerine doğru yazım kokoreç olmalı. Fotoğrafta kokoreç olarak yazılmış. Bu da doğru değil.
Harika çalışıyor. Windows kurulumundan hemen önce bir de ayarları göstermek istiyorum. Buradaki Data Control kısmından bilgilerinizin ChatGPT'nin geliştirilmesinde kullanılıp kullanılmayacağını seçebiliyorsunuz. Çok beğendiğim diğer bir ayar ise ChatGPT'yi kendinize göre kişiselleştirebilmeniz. Customize ChatGPT ayarından ChatGPT'ye kendinizle ilgili bilgiler vererek sizi daha iyi tanımasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca nasıl bir üslupla yanıt almak istediğinizi de aşağıdaki bölüme yazabilirsiniz. En altta ise ChatGPT'nin internette gezinebilmesini, DALL-E ile görseller üretmesini ve kod yazabilme özelliğini aktive veya deaktive edebilirsiniz. Diğer ayarlar bölümünden hızlı erişim için kısa yol belirleyebilir ve konuşma dilini ve sesini değiştirebilirsiniz.
Hey, it's great to meet you. How's your day going? I'm
Hi there. I just want to share how thrilled I am to work.
Hey, I'm ready to hit the ground running.
Hey there!
I've got a really great
Şimdi geçelim Windows uygulamasına. OpenAI'ın duyurduğu resmi Windows beta uygulamasında yüzlerce hata olduğu için bugün onun kurulumuna alternatif olarak web versiyonuna göre onlarca yeni özellik sağlayan bir ChatGPT Windows uygulaması kurulumu göstereceğim. Ama bu orijinal Windows uygulamasının kurulum linkini isterseniz yorumlara ChatGPT Windows uygulaması yazın. Size indirilebilir olduğunda, herkese açık hale geldiğinde link göndereceğim. Şimdi açıklama kısmındaki linke tıklayın ve buradan exe dosyasını indirip kuruluma normal bir şekilde devam edin ve uygulamayı açın. Uygulamayı açtığınızda size ChatGPT A P I anahtarınızı soracak. Bir A P I anahtarı oluşturmak için platform nokta openai nokta com'a gidip ChatGPT hesabınıza giriş yapın. Sol taraftan A P I Keys'e tıklayın ve sağ üstten Create New Secret Key butonuna basın. Karşınıza çıkan ekrandaki Create Secret Key butonuna bastığınızda A P I anahtarınız hazır olacak. Bu anahtarı kopyalayıp ChatGPT masaüstü uygulamasına yapıştırın. İşte bu kadar. Artık uygulamayı kullanmaya hazırsınız. Az önce de söylediğim gibi bu ChatGPT web versiyonunun bir alternatifi. Bu versiyon internet sürümüne göre çok ama çok sayıda yeni özelliği kullanmanızı sağlıyor. İlk olarak ChatGPT'nin internet versiyonunda yalnızca üç model varken bu uygulama A P I anahtarınız üzerinden sisteme eriştiği için tam on tane ChatGPT modeli arasından birini seçebiliyorsunuz. Ayrıca ChatGPT'nin size nasıl cevap vermesini istiyorsanız çok ince ayarlar da yapabiliyorsunuz. Gelin bu ayarlara bir göz atıp ChatGPT deneyiminizi maksimuma çıkaralım. Öncelikle kullanmak istediğiniz modeli seçin. Modeli seçtikten sonra isteğinize göre ayarlar yapabilirsiniz. Max Token seçeneği almak istediğiniz cevapların maksimum uzunluğunu belirlemenizi sağlar. Örneğin çok uzun bir yazı yazmasını istiyorsunuz ama ChatGPT istediğinizden daha kısa cevaplar mı veriyor? O zaman bu değeri arttırabilirsiniz. Temperature değeri ise ChatGPT'nin ne kadar tahmin edilebilir veya ne kadar yaratıcı olacağını ayarlamanızı sağlar. Daha yüksek bir değer seçtiğinizde çok daha yaratıcı ve rastgele cevaplar verme ihtimali artacaktır. Top P'yi geçiyorum çünkü çok ileri düzey bir ayar. Presence Penalty ayarı ise ChatGPT'nin aynı kelimelerin tekrar edilme sıklığını ayarlamanızı sağlıyor. Daha yüksek bir değer daha farklı kelimelerin kullanılmasını sağlıyor. Frequency Penalty ise az önceki ayarın tam tersi. Daha yüksek bir değer girdiğinizde daha farklı kelimelerin kullanımı azaltılıyor. Better ChatGPT masaüstü uygulamasının bir diğer işlevsel özelliği de prompt kütüphanesi özelliği. Bu özellik sayesinde elinizin altında bir sürü promptu hazır olarak bulundurabiliyorsunuz. Böylece ChatGPT'ye istediğiniz rolü tek tıklamayla verebiliyorsunuz. Daha fazla prompt indirmek için buraya tıklayabilirsiniz. Mesela onu bir çevirmen yapmak için direkt buna tıklayabiliyorsunuz. Ayrıca sol taraftaki Google Sync ile Google Drive'a konuşmalarınızı yedekleyebilirsiniz. ChatGPT'nin resmi Windows uygulamasının iki bin yirmi dört sonuna kadar çıkacağı bekleniyor. Ayrıca çoktan Copilot Plus'la bazı Windows laptoplara entegre halde geleceği de duyuruldu. Resmi uygulama Windows'a çıkar çıkmaz onunla ilgili de video çekeceğim ve videoya yorum yapan kişilere indirme linkini teker teker yollayacağım. Şimdilik Kumbaradan sevgiler. Hoşça kalın.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind.